Akıncı TİHA'mızda şok gelişme. Artık motoru da yüzde yüz Türk malı oldu.
Anka, Aksungur ve Akıncı insansız hava araçları için Savunma Sanayi Başkanlığı desteğiyle geliştirdiğimiz on üç motorluk ilk parti seri imalatı Aralık iki bin on dokuz tarihinde tamamlandı.
Uzun zamandır savunma sanayi videosu hazırlamıyorduk. Sebebine gelince bazı projeler çok gizli yürütülüyor. Bizi bırakın, devletin tepesinden başka hiç kimsenin bu projeler hakkında bilgisi yok. Bu projelerin hayati önem taşıyan birkaçının bittiğini biliyoruz. Ama size bu videomuzda hayati önem taşıyan Akıncı TİHA'mızın tamamen motoru dahil yerli ve milli olması konusunu anlatacağız. Bildiğiniz üzere ürettiğimiz her savunma sanayi ürününe bir kulp takabilmek için isimleri yerli ancak kendileri yabancı olan birçok kişi biz video hazırladıkça yerli ve milli savunma sanayi ürünlerimizin tanıtımını milletimize gururla yaptıkça videolarımızın yorum yerine girip ya motoru yerli değil, ya kanadı Çin'den geliyor ya da orta gövdenin sağ alt tarafının sol kenarından yirmi santim üst tarafında bulunan çıkıntının sağ alt köşesinin sol bileşeninin üzerindeki çakar sinyal ampulünün Amazon'dan satın alındığını iddia edenler oluyor. Ki yapılan bu devasa yatırımların ve projelerin suyunu çıkartabilmek maksatlı. Değerli arkadaşlar, biz şunu belirtmek istiyoruz. Yerli ve milli olan her projenin siyaseti olmaz, partisi olmaz, aykırı görüşü olmaz, daha doğrusu olamaz. Eğer bunu eleştirip ülke güvenliğini sağlayacak konularda üretilen mamullere çamur atılmaya kalkılıyorsa, o kişilere en hafif tabirle biz bu vatana ait olmayan kişiler dememiz normaldir. Bunun bütün devletlerde cezası çok ağırdır. Örneğin Amerika'da Pentagon'a bağlı DARPA firmasının ürettiği robotik bir savunma sanayi ürününe bir Amerikan vatandaşı çıkıp da ya bu robotun bacağının sağ köşesindeki civata Çin'den ithal ediliyor, bunun için bu robot yerli olamaz. Ya da Lockheed Martin firması F otuz beşleri yaparken dokuz ülkeyle ortak yapıp bir de yetmezmiş gibi gövdesi ve birçok kritik parçası Türkiye'den geliyor kardeşim, bu uçağın neresi Amerikan malı gibi bir kelimeyi hiçbir A B D vatandaşı kullanamaz. Daha doğrusu kullandırtmazlar.
Sosyal medyada bunu paylaşsın, on dakika sonra federaller kapısını çalar. Sizce haksız mıyız? Yorum yerinde fikirlerinizi belirtin lütfen. Biz bu rahatsızlığı çeken arkadaşlarımıza şunu belirtiyoruz. İnanın ki çok daha üzüleceksiniz. İlerleyen günlerde öyle şeyler duyacaksınız ve gözlerinize göreceksiniz ki diyebiliriz ki çok moraliniz bozulacak. Bunlara hazırlıklı olun. Çünkü savunma sanayimizde ismi açıklanmayan, işlevi anlatılmayan, gizli tutulan tam yedi yüz adet proje hayata geçmek üzere. Bunların birçoğu kullanıma alındı. Ancak hiçbir bilgi verilmiyor. Biz sadece halkımıza anlatılanları anlatıyoruz. Akıncı TİHA'mız da bunlardan bir tanesidir. Bildiğiniz üzere tamamen yapay zeka ile çalışan ve dünyada eşi olmayacak özelliklere sahip bir TİHA'mız. Yani taarruzi insansız hava aracımız. Şöyle ki, özellikle çok çok yüksekten uçma özelliğine sahip, bunun yanı sıra en dikkat çeken özelliği ise üzerinde taşıyacağı mühimmatlar, bu makine için özel mühimmat geliştirme çalışmaları tam iki senedir devam ediyor. Türk Hava Kuvvetleri'nin şimdiye kadar hiç kullanmadığı, yeni üretilen bazı mühimmatlar kullanılacak. Bu arada bunların da bittiğini, testlerinin gizli olarak yürütüldüğünü belirtelim. Akıncı'nın üzerinde yüksek nitelikli tahrip gücü çok çok yüksek ve en önemlisi akıllı güdüm kitleri taşıyıp aynı MAM-L, MAM-C'lerdeki gibi tamamen yapay zeka ile çalışacak, atıldıktan sonra hedef güncelleyebilecek bir mühimmat türünden bahsediyoruz. Bu mühimmat türü bizim aldığımız bilgi doğrultusunda iki bin libreye eşdeğerdir. Bunun anlamını şöyle anlatalım. F on altılarımızın kullandığı en büyük bomba. Ancak hacim olarak çok çok küçük. Dünyada bir ilk rahatlıkla diyebiliriz. Daha doğrusu herkesin anlayacağı dilden şu şekilde anlatalım. MAM-L ve MAM-C roketini gözünüzün önüne getirin. Ve bunun biraz daha büyük, hacimli versiyonunu düşünün. Ve bu mühimmat F on altı bombası kadar yüksek tahrip gücüne sahip olacak ve tamamen yapay zeka ile çalışan akıllı bir mühimmat olacak. İşte bunun için dünyada bir ilk diyebiliriz. Bu tür mühimmatı üretebilen dünyada şu ana kadar hiçbir ülke olmadı. Aldığımız bilgiye göre on altı üniversite, Roketsan, TÜBİTAK, Aselsan dahil yüz yetmiş adet savunma sanayi şirketimizin bir araya gelerek iki yılda geliştirdiği birden fazla mühimmattan bahsediyoruz. İlerleyen günlerde bunların da müjdesini televizyonlarda duyacaksınız. Şimdi gelelim motor konusuna. T E İ'nin yaptığı yeni açıklama ile şimdiye kadar bitirilmiş bütün motorları ve seri üretime geçmiş olanları teker teker tanıtıldı. Bunun içinde en önemli gördüğümüz T B iki Bayraktarların motorları, Akıncı'nın turbojet motoru ve Kale grubunun T E İ ile ortak yürüttüğü turbojet roket motorlarıydı. Bunların hepsi seri üretime geçmiş durumda. Özellikle Akıncı TİHA'mızın motoru en önemlisiydi. Çünkü ortada pek çok dolaşan iddiaya göre Akıncı'nın motoru yurt dışından alınacaktı. İşte böyle bir şeyin olmadığını T E İ bizzat açıklamış oldu.
Anka, Aksungur ve Akıncı insansız hava araçları için Savunma Sanayi Başkanlığı desteğiyle geliştirdiğimiz on üç motorluk ilk parti seri imalatı Aralık iki bin on dokuz tarihinde tamamlandı.
Akıncı TİHA'nın motoru yüzde yüz yerli olarak T İ tesislerinde üretilerek Baykar firmasına teslim edilmeye başlandı. Her savunma sanayi videomuzun altına motorda motor, motorda motor diye bu devasa ürünlerimize çamur atmak için bahane arayan ve sürekli motor krizi tutan arkadaşlarımıza da şu üzücü haberi belirtelim.
Sınıfının en iyisi. Düşük yakıt tüketimi, daha hızlı tırmanma ve daha fazla faydalı yük taşıyabilme özellikleriyle dikkat çeken T İ P D yüz yetmişin on üç motorluk ilk parti seri imalatı Aralık iki bin on dokuz tarihinde tamamlandı.
Çok yakın bir zaman sonra bitme safhasına yaklaşan ve dilinizden düşüremediğiniz Altay tankının motorunun da bittiğini devletimizin en tepesinden duymaya hazırlık yapın. Elinizdeki bu doneler bittikten sonra nasıl bir çamur atacağınızı çok merak ediyoruz. Değerli arkadaşlar, dünyanın hiçbir devletinde devletinin yaptığı yatırıma karşı çıkan kimse yoktur. Ve buna asla izin verilmez. Üstüne basarak söylüyoruz ki asla izin verilmez. Bunu ısrarla belirtmemizin sebebi, eğer bazı arkadaşlarımız savunma sanayi ürünlerimize parti gözüyle bakıyorsa düşüncesini değiştirmesi içindir. Çünkü bu savunma sanayi ürünleri ülkemizin bekasını derinden ilgilendirecek, hatta o şekil düşünen arkadaşlarımızın bile evini koruyacak ürünler olduğu için bunları unutmamaları gerektiğini belirtiyoruz. Bunlar devlet projeleridir ve Türk milletinin vergileriyle yapılır. Partisi, siyaseti, kişisi olmaz, olamaz. Bundan dolayıdır ki her videomuzda belirttiğimiz gibi seksen üç milyon bütün vatandaşlarımızın dünyadaki savaş metodunu baştan aşağı değiştiren, özellikle İHA ve SİHA teknolojisinde havacılıkta yakaladığımız ivmeyi görüp bunu daha da ileriye taşıması için sonuna kadar devletimizin arkasında kenetlenmesi gerektiğini belirtiyoruz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.